Memnun musun Arif?
Neden?
Aha, beraberiz işte. Her gün görüşüyoruz. Birbirimizi her an görebiliyoruz.
Bu lafların hiçbir lüzumu harbiyesi yok. Neden dersen, çünkü bunların hepsi hoş fakat boş. Senin yolun düz, bizimkisi yokuş.
Son zamanlarda keşfettiğim ve iş akışıma eklediğim oldukça iyi bir eklentiden kısaca bahsedeceğim. Video düzenlerken diyalog sesleri temizleyip kalitesini artıracak bir çözüm arıyordum. Adobe'nin yeni sürümüne de gelen yapay zeka destekli eklentiyi de çokça denedim. Açıkçası en azından şu haliyle pek efektif bulmuyorum. İleride çok daha gelişecektir tabii. Gürültüyü giderirken sesten de çok götürüyor maalesef. Son olarak da yakın zamanda çıkan Goyo pluginini buldum. Beta sürümü ücretsiz fakat yakın zamanda tek seferlik bir ödemeyle ücretli olacak. Denemenizi öneririm. Sizin bu konuda kullandığınız teknikler ve eklentiler nelerdir? Yorum kısmında paylaşabilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar.
Fakat boş. Senin yolun düz, bizimkisi yokuş.